Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize ve üzerimize olsun. Kabe-i Muazzama'dan selam olsun. Cenab-ı Hak bütün hastalarımıza Şafi ismi sıfatı ile şifalar ihsan eylesin. Dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Rabbim sıkıntıları olanların sıkıntılarını gidersin. Hayır kapıları açsın inşallah. Hayırsız olanları hayra çevirsin. Cenab-ı Hak ülkemizi, milletimizi, devletimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, hastalıklardan, zelzelelerden muhafaza eylesin. Rabbim İslam'a ve Müslümanlara yardım eylesin inşallah. Allah'ım ticaretimizi ticareten tebur eylesin. Er-Rezzak sıfatı ile hayırlı, bol, bereketli, helalinden rızıklar ihsan eylesin. Allah'ım bizden dua bekleyen kardeşlerimizin dualarını kabul eylesin. Nesillerimizi muhafaza eylesin. Kendisine layık kul Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olabilmeyi, İslam'a hizmet edebilmeyi nasip eylesin. Allah'ım vatana, millete hizmet edenlerden razı olsun. Rabbim askerimizi, polisimizi muhafaza eylesin inşallah. Tekrar Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye gelebilmeyi, gelemeyenlere de tez zamanda acilen ve acilen gelmeyi nasip eylesin. Evet, Kabe-i Muazzama'dan, şehirlerin anası Mekke-i Mükerreme'den selam olsun. Gününüz hayırlı, bereketli olsun inşallah. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.